Sakaryaspor'un bu zorlu ligde pandemi ortamında başarısı için inanılmaz gayret sarf ediyorsunuz ve hani taşın altını elini değil yüreğinizi koydunuz, vücudunuzu, gövdenizi soktunuz. Nedir hedefleriniz? Ligin bitimine az bir şey kaldı.
Ben gene söylüyorum, dün de söyledim, bugün de söylüyorum. Bu takım bu ligden çıkacak. Ben onu bundan 6 hafta önce de söyledim. Şimdi de söylüyorum. 2 hafta sonra kongre var. Gene de söylüyorum. Gelen yönetime de başarılar diliyorum. Biz bir yarıştır bu sonuçta. Bizim tek sevdamız Sakaryaspor. Hizmet için buradayız. Hiçbir menfaatimiz, çıkarımız da olmadı. İyi veya kötü buralara kadar geldik. Ama şunu söylüyorum. Sakaryaspor çok büyük bir camia. Dışarıda onu çok iyi anlıyorum. Şu 6 aylık süreçte inan küçük Fenerbahçe gibiyiz. Sakaryaspor'a sahip çıkalım. Sakaryaspor'u basamak olarak kullanmayalım. Sakaryaspor Sakarya'nın en büyük değeridir, en büyük reklamıdır. Bugün bakıyorum öyle bir ortamdayız ki herkes farklı düşünceler içinde, herkes farklı siyasi olsun, kendi çıkarları olsun, görüşlerini bildiriyorlar ve bu şu süreçte bu Sakaryaspor'a zarar veriyor. Ben gene söylüyorum, ne olursa olsun Sakaryaspor'a sahip çıkalım. Bak ben takıma dün de güveniyordum, bugün de güveniyorum. Bu takım, bu konuşmamı yarın öbür gün dedi dersiniz. Bu takım playoff'tan şampiyon olacak. Sonuna kadar inanıyorum. Biz yönetim olarak 1 lira geliri olmadan sezon başından bu yana kadar Cevat Ekşi ve yönetim olarak çok güzel işler başardık. 1 lira geliri olmadan diyorum. Kolay bir şey değil diyorum. Türkiye'de bir sürü kulüpler var. Bir sürü sayılı kulüpler var. 1 lira geliri olmadan bir sürü sıkıntılar yaşıyorlar. Biz gene bu şartlarda kulübü nasıl aldık, buralara nasıl getirdik, bu şartlarda çok güzel yere geldiğimize inanıyorum. Sonuçta kongrede aday değiliz. Ama biz her zaman Sakaryasporluyuz. Gelene de yanında olacağız. Kim olursa olsun tek gerçek, tek menfaat Sakaryaspor'dur. Bunun uğruna buraya gelsinler. Bu kulüp yıllarca basamak olarak kullanıldı. Yıllarca kendi menfaatleri olarak kullanıldı. Ben gene söylüyorum. Hangi idareci, hangi kulüp başkanı bu kulübü basamak olarak kullanıyorsa ah vardır. Yukarıda Allah vardır. Bak onlarca, binlerce taraftar bu kulüple yatıyor, bu kulüple kalkıyor. Üzülüyor. Niye? Niye üzülüyor? Niye eleştiriyorlar? Onlar da istiyorlar ki Sakaryaspor bu ligde ne işi var? Harbi bizim bu ligde ne işimiz var ya? Buralara geldikçe, gördükçe üzülüyorum. Bu camianın büyüklüğünü üzülüyorum. Bugün inan Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon'undan hariç inan Çok büyük kulübüz. Onu dışarı çıktı mı ilçelerde, illerde daha iyi anlıyorsun. Ben buradan şunu söylemek istiyorum. Her şeyi bir tarafa bırakın. Kavgalar, eleştiriler, her şeyi sezon sonuna bırakın arkadaşlar. Sadece tek hedefimiz Sakaryaspor olsun. Sakaryaspor'un şu 6 haftalık ve playoff sonuçlarına göre destek olalım. Ondan sonra herkes fikrimizi, düşüncelerimizi söyler. Ve ben gece gündüz her gün buradaydım. Yaklaşık 7-8 aydan beri. Elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalıştım. İyi veya kötü. İyi bir tecrübe kazandım. Ama tek üzüldüğüm konu Sakaryaspor'un burada olmaması lazım. O yüzden kulüp eskiden nasıldı? Eskiden bu işi aşkla, sevdayla, bir tutkuyla bu işler yapılıyordu. Şimdi bakıyorum herkes bir adamcılık olmuş. Adamcılık olduğu sürece bu iş bir yerde bitiyor. Olmuyor. Olmuyor, olmuyor. Arkadaşlar neyin tartışmasını yaşıyoruz? Dışarıdan ben de olsam ben de farklı şeyler konuşurum. Ben de farklı şeyler anlatırım. Ama gene söylüyorum. Ben veya biz olalım olmayalım hiç önemli değil. Kim gelirse gelsin. Hiç önemli. Ben gene söylüyorum. Kim gelirse gelsin ben her zaman her zaman Sakaryaspor yanında olacağım. Çünkü Sakaryasporluk iyi günde de kötü günde de birlik beraberliğe ihtiyacı olan bir
Camia.
camiadır. O yüzden şu son haftalarda şu kötü konuşmalar, kötü kulisler bir kenara bırakalım. Sadece şu takım nasıl şampiyon olur? Onun hedeflerini yapalım. Gelen yönetime de sonuna kadar sahip çıkalım. Kim olursa olsun. Teşekkür ediyorum.
Orhan Topçu kardeşim ta Hendek'ten kalkmış gelmiş aslanlar gibi. Suat abim keza yaşını başına almış adam. Ben aynı şekilde yaşını başına almış adam. Halk54'ün elemanı olarak biz bakın bu yüreğimizle Sakaryaspor'un yanındayız ha. Bu insanları da hiçbir zaman yalnız bırakmadık ve sonuna kadar da gideceğiz. Ben kardeşimin, başkanımın dediği gibi bu takımın şampiyon olacağına inananların en başındayım Orhancığım. Doğru mu söylüyorum Orhan?
Doğru söylüyorsunuz.
Ha.
Biz de inanıyoruz. Bu yönetimi başarılı buluyoruz ve destekliyoruz. Bütün olumsuz şartlara rağmen takımı şehirdeki bazı kötü niyetli insanların çalışmalarına rağmen takımı hala playoff potasında tuttular. Ve inanıyorum ki playoff potasından da çıkarak şampiyon olacaklarına yürekten inanıyorum. Ben Turgay abi, Hasan kardeşimizin dediklerine katılıyorum ama bir konuda ben özellikle altını çizmek istiyorum. Sakaryaspor'un yarınları için, Sakaryaspor'un başarısı için kadro istikrarı diyorlar, hoca istikrarı diyorlar. Bence ilk önemlisi yönetim istikrarı.
Sakaryaspor bir yönetim istikrarı yakalamalı. İşte gelen yönetimlere 6 ay sonra gidin yapamadınız denmemeli. Gelen yönetimler sandıktan gelen yönetimler gene sandıkla gitmeli ama kendi iradeleriyle gitmeli. Sürelerini doldurmalı. Çünkü seçildikleri zaman onların belirli bir görev süresi var. Görev süresini doldurmadan giden benim hatırladığım son zamanlarda 3 yönetim görüyoruz. Bu da bir istikrarsızlıktır. İstikrarsız yönetimler Sakaryaspor'a, istikrarsız yönetimlerin sonucunda Sakaryaspor'a bir maddi yük binmektedir. Borçlar artmaktadır, düşmemektedir. Ama ben son yönetimi borç konusunda, ödemeler konusunda ve Sakarya'yı taşıdıkları olumsuz şartlara rağmen taşıdıkları noktada başarılı buluyorum. Bizim Sakarya camiası olarak ilk önce yönetim istikrarını yakalamamız lazım. Güçlü ve kuvvetli yönetimlerle, istikrarlı yönetimlerle Sakaryaspor inanıyorum ki eski şaşalı günlerine dönecektir. Ve gene Süper Lig dediğimiz en üst ligde oynayacak bir takımdır. Çünkü biz Federasyon Kupası'nı almışız, büyük takımlara yenerek almışız. Avrupa'da Türkiye, Türk futbolunu temsil etmiş bir takımımız. Oğuzlardan tutun bir dünya futbolcular, Aykutlar da dahil bir dünya futbolcu yetiştirmişiz. Son günlerde bunu göremiyoruz. İnşallah yönetim istikrarı yakalanır, altyapı kuvvetlenir, kurumsallaşma tam olarak oturur. Sakaryaspor futbolu eski günlere döner diyorum ben.
Eyvallah. Biz de halk54.com olarak hep sizin yanınızdayız. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Allah yardımcınız olsun.